Herkese selam, Zeoside YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sinan Karabalta. Bugün sizlerle bir Illustrator dosyası, yani AI dosyasını After Effects içerisinde katmanlara bölüştürerek animasyon vermeyi öğreneceğiz. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Adobe Illustrator programında gördüğünüz gibi tasarımımı açtım. Bu tasarımı da Element Envato üzerinden indirdim. Linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Siz de oradan indirebilirsiniz. AI dosyasını direkt After Effects'te atmadan önce, yani illüstrasyonumuzu After Effects'te atmadan önce burada birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Burada dosyaya tıkladığımda, projeye tıkladığımda tek bir katman olarak hepsi hareket ediyor burada. Ctrl Z diyorum şimdi. Bu grubu bir ayırmamız gerekiyor. Buraya tıkladıktan sonra sağ tık yapıp, yani burada herhangi bir alana tıkladıktan sonra sağ tık yapıp grubu çöz diyorum. Grubu çöz dedikten sonra artık bulutlar ayrı, buradaki ağaç ve alt kısmı ayrı, buradaki ağaçlar tek tek ayrı şekilde karşıma çıkıyor. Hatta bunları da ayırabiliriz grubu çöz diyerek. Ama bu şekilde ayrılması benim için ideal. En azından bulutları, arkadaki güneşi vesaire hepsini ayrı bir şekilde görebiliyorum. Sonrasında yapmamız gereken işlem, buradaki tek bir katman var burada gördüğünüz gibi. Buradaki katmana tıkladıktan sonra şuradaki 3 çizgiye tıklayıp katmanları serbest bırak demek. Gördüğünüz gibi artık katman sayısı burada arttı. Farklı farklı katmanlar var. Ve az önceki gibi en azından şuraya tıkladığımda bu katman. Ve bunun içerisinde de katmanlar var aynı şekilde ama bize After Effects'e çektiğimizde bu şekilde sadece buradaki katmanlar gözükecek. Buradaki dağ, bank ve şuradaki ağaç bir katman. Şu alt kısımdaki dağ ayrı bir katman. Arkadaki güneş farklı katman. En arkadaki pembelik ayrı bir katman. After Effects'te bunları ayrı ayrı görmek bizim için çok önemli. O yüzden Illustrator'da öncelikle bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Sonrasında After Effects'e dalıp buradaki illüstrasyona animasyon vereceğiz. Ki şimdi vereceğiz onu. Siz bunu öncesinde yapın yani. Şimdi After Effects'e geçebiliriz. İlk baştaki dosyam buydu. Yani o AI dosyası. Ben onu düzenledim. Tekrar açayım. Buradaki kısımları ayrı ayrı isimlendirme yaptım daha öncesinde. Buradaki mesela dağlar diyor. Arkadaki dağları ayrı bir şekilde gruplandırıp vesaire tek tek isimlendirdim burada. Şimdi o şekilde açacağım burada. Sadece isimlendirme yaptım. İsimlendirmeyi de tekrar göstereyim. Tekrar açayım orayı. Burayı çift tıklayarak katman 9 yerine farklı bir şey yazabilirsiniz. After Effects'te kafanız karışmamış olur. After Effects'e geldim. Buradaki dosyayı sürükleyip direkt buraya bırakıyorum. Bıraktıktan sonra karşıma seçenekler çıkıyor. Siz de bu şekilde çıkmayabilir başlangıçta. Ben daha öncesinde bu projeleri kullandığım için ben de direkt kompozisyon document size olarak geldi.
Sizde muhtemelen footage olarak gelecektir. En azından biliyor olun, footage seçeneği sadece tek bir katman olarak oradaki Illustrator'daki projeyi karşınıza çıkartır. Ya da buradan Const Layer diyerek de ağaç, bank, ortadaki ağaç, güneş, background vesaire istediğiniz bir katmanı buraya çağırabiliyorsunuz. Bizim şu anda yapacağımız şey Composition ve Document Size seçeneklerini kullanmak. Bu iki seçenek bizim için yeterli. Yani kompozisyon diyerek tek tek katman olarak çağırmasını söylüyoruz After Effects'te. OK dedim ve layer olarak bir grubum geldi ve içerisinde Illustrator dosyasındaki tek tek katmanlar yer alıyor. Burada bir tane de kompozisyonum var. Kompozisyon içerisinde de tam halini görüyoruz yukarıda ön izleme şeklinde gördüğünüz gibi. Burada da çift tıkladığımda görüyorum ki tamamen karşımda o Illustrator dosyası. Şimdi buna animasyon vereceğiz. Öncelikle yapmam gereken işlem buradaki katmanların hepsini 3D layer yapmak. Yani şu kısma hepsine basılı tutuyorum. Tekrar yapayım. Yukarıda bir tanesine tıklayıp mouse'tan parmağınızı çekmeyip aşağıya doğru devam ettiriyorum. Ve ya bu kısım sizde açılmıyorsa da altta 3 tane ikon var. Büyük ikonları aç kapat yaparak buradaki kısımları aktifleştirebilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken işlem de sağ tık yapıp boş bir alana New Camera diyerek ya da Layer New Camera diyerek bir adet kamera eklemek. Kamera 1 olarak ekleyebiliriz. OK dedik. Kameramız var. Aşağıda katmanlarımız var. Neredeyse hazırız. Şimdi yapmamız gereken işlem After Effects'te bu bank kısmının ön kısımda, arkadaki dağların da arkada, bu güneşin dağların da arkasında olduğunu belirtmek. Bunu nasıl yapacağız? Ön izleme penceresinde herhangi boş bir alana sağ tıklıyorum. New Viewer diyorum. Gördüğünüz gibi iki tane alanım geldi artık. Şimdi şöyle şu kısmı çekiyorum biraz. Alanım küçük olduğu için tam gözükmüyor bu kısım. Aktif kamera değil de şöyle top diyelim. Bu şekilde görüyorum şu an. Şurayı büyütebilirim tekrar. Burada background'ım var. Tıklıyorum bu kısımdan, bakıyorum. Bu en arkadaki pembelik. Bu bayağı arkada olabilir diyorum şöyle. Geriye doğru attım şu an. Artık background'ımız geride. Hepsinin arkasında 3 boyutlu olarak düşündüğümüzde. Güneşimiz background'a yakın olabilir. Background'ın önünde olsun ama gözüküyor olsun yani. Bulutlar şöyle background'ımızın biraz önünde. Arkadaki dağ sırayla böyle yerleştiriyorum bunları. Sonrasında hepsini tekrar tasarımı oturtturacağım. Onun için Document Size seçeneğini seçtik. Öndeki dağlar. Cenderme, cenderme. Buradaki bankı da seçiyorum. Şöyle geriye doğru aldım bunu da. Bu da öndeki ağaçlar. Sırayla yerleştirdim buraya. Şu background'ı daha da arka kısmı alabilirim. Background seçeneğine tıkladım BG'ye. Daha da geriye aldım. Güneşi de daha geriye alıyorum. Çünkü çok daha geride olmaları gerekiyor. Bulutu da aynı şekilde. Bu üçü daha da arkada olsun şöyle.
Burada. En arkadaki dağ da daha arkada olsun. Ama bulutun da önüne geçmesin. Bulut biraz daha geriye gidebilir o yüzden. Şu şekilde sıralama benim için yeterli. Şimdi buradaki kompozisyon penceresini kapatıyorum. Asıl kompozisyonuma geldim. Şimdi background'a gelip Shift tuşuna basılı tutarak aynı boyuta getiriyorum. Yani kompozisyonun boyutuna getiriyorum. Background'ı bu şekilde büyüttüm. Güneşe geliyorum. Onu da aynı şekilde scale özelliğiyle büyütüyorum, yani köşelerinden tutup. Az önce pozisyon olarak geriye attık. Şimdi scale olarak büyütüyoruz. Yani boyutuyla oynuyoruz. Herhangi bir yönüyle oynamıyoruz. Az önce yönünü geriye doğru ilerlettik. Şimdi boyutlarını ekrana sığdırıyorum. Arkadaki dağ hepsi aynı boyutta olacak. Yani eski tasarıma tekrar dönmüş olacağız. Arkadaki ağaç dedik. Onu da büyütelim. Ortadaki ağaç. Şu ağaçları da yerleştirdik mi tamamdır. Son bir ağacımız kaldı ve okey. Gördüğünüz gibi ilk haline tekrardan geri döndürdük. Hiçbir şey değişmemiş gibi duruyor ama değiştiğini şu an size göstereceğim. Şurada Orbit Around Cursor Tool diye bir araç var. Yani burada bunu döndüreceğim şimdi, göreceksiniz. Aslında hepsinin önlü arkalı bir şekilde durduğunu görebiliyoruz artık. Şöyle 3 boyutlu olduğunu görebiliyoruz ortamın. Ctrl Z yapıyorum. Geriye aldım işlemi. Sadece buraya sağ tıklayıp New Null Object dedikten sonra kamerayı null'a bağlayacağım. Ama null da 3 boyutlu obje yapmamız gerekiyor öncelikle. Çünkü 3 boyutlu bir ortam üzerinde hareket ettireceğiz. Kameraya geliyorum ve diyorum ki null'un hareketlerine göre hareket et. Artık null objeye tıkladığımda, kamerayı hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi az önceki işlemlerin aynısını yapabiliyorum. Şuraya da bir tane yazı yazalım şu an. Şöyle direkt geliyorum ve Zeoside yazıyorum. Shift tuşuna basılı tutarak şöyle bankın yanına aldım şöyle. Ve bunu da 3 boyutlu objeye çeviriyorum. 3 boyutlu obje yapmanız kesinlikle gerekiyor çünkü 3 boyutlu bir ortamda çalışıyoruz şu anda kamerayla birlikte. Null'a geldim, kameraya tıkladım ve gördüğünüz gibi artık Zeoside yazısı da 3 boyutlu bir şekilde hareket ediyor. Bak, Zeoside yazısının mesela bankların çok daha önünde olduğunu görebiliyorum şu şekilde yaptığımda, yana çevirdiğimde. Zeoside yazısına tıklayıp geriye doğru aldığımda şu an Zeoside yazısı bankla eşit bir aralıkta duruyor mesela. Şöyle döndüreyim. Artık bankın yanında duruyor. Şöyle getirdim ortamımı. İstediğim alanında çekebilirim bu arada. Selection tool'umu aldım, yana doğru çekiyorum. Pardon. Artık tüm hareketleri null obje üzerinde yapacağım. Yana doğru kaydırıyorum. Şöyle.
Tüm hareketleri null obje ile verdiğimiz için null objeye bir kez tıklayıp P tuşuna basıyorum ve Shift tuşu ile birlikte S tuşuna da basıyorum. Shift tuşuna bastıktan sonra diğer kısa yollara basarsanız, mesela Shift tuşu ile birlikte R tuşuna bastığımda da rotation özellikleri geliyor. Position, Scale, Rotation, yani büyütme, küçültme, pozisyonuyla oynama ve döndürme özelliklerini tamamen kullanıyorum. Burası da 3 boyutlu X, Y, Z koordinatlarında döndürebiliyorum burada. Sadece Position ile Scale'e şu anlık tıklıyorum saat ikonlarına, yani keyframe oluşturuyorum. Keyframe'leri ileriye doğru alıyorum. 5. saniyeye aldım. Şu an After Effects'te 5. saniyede videom bu şekilde olsun dedim. Ve 1. saniyede de değişiklik yapmam gerekiyor. Şöyle videomuza zoom giriyorum. Videomuza zoom giriyorum. Zoom'u da aynı şekilde position'ın en sonundaki özellikten giriyorum. Yani cidden kamerayla hareket ediyormuş algısı yaratmak için. Şöyle zoom'umu buraya kadar girdim. Şimdi bakalım ne oldu. Kameramız geriye doğru çıkıyor ve Zeoside yazısını görüyoruz. Şurada bir pikselleşme oluyor gördüğünüz gibi. O pikselleşmeyi nasıl yok edebiliriz? Hemen ondan da bahsedeyim. Illustrator'da çalışılmış bir projemiz var. Yani bu proje vektör tabanlı bir proje. Ya herhangi bir pikselin olmaması gerekiyor aslında. After Effects'te attıktan sonra Illustrator dosyamızı şuradaki ikonlara tıklamamız gerekiyor. Şu ortadaki boşluğa hepsine tıklıyorum şöyle aşağıya doğru. Gördüğünüz gibi o pikselleşme kalktı artık. After Effects'te bunun vektör olduğunu bu şekilde söylemiş oluyoruz aslında. Ne kadar yakınlaşırsak yakınlaşalım herhangi bir pikselleşme olmayacak artık. Geriye doğru geliyor animasyonumuz ve finalde Zeoside yazısını görüyoruz. Bunu biraz daha süsleyelim. Buradayken mesela dağları görmüyor olalım ilk başta. En arkadaki dağ diyor. Bu hangisiymiş? Şuymuş. En arkadaki dağa geldim. P tuşuna bastım. Pozisyonuyla oynayacağım. Öncelikle 5. saniyede videom orijinal haline dönüyor. Onun için P tuşuna bastıktan sonra pozisyon özelliklerine en arkadaki dağın tıklıyorum. Yani diyorum ki en finalde bu şekilde olsun yine. Başlangıçta da şuralardayken yapayım. Aşağıya doğru çekiyorum dağı. Geriye doğru gittiğinde dağ da yukarıya çıkıyormuş gibi olsun. Gibi. En öndeki dağ diyor. Bu da buymuş mesela. Bu da aynı şekilde olabilir. Bunun da pozisyon özelliklerine tıklıyorum. Ve diyorum 5. saniyede bu şekilde olsun. Ve shift tuşuna basılı tutarak yaparsanız da keyframe'ler arasında bu şekilde gezebilirsiniz rahatlıkla. 5. saniyede bu şekilde dursun. Şurada 2. saniyede de bunu aşağıya alalım. 2. saniyede değil de bunlar da videonun başında olsun şöyle. Şimdi ne yaptık? Background'ımızı görüyoruz. Geriye doğru çıktığımızda dağlarımız da yukarıya doğru beliriyor.
Şöyle süper bir animasyon verdik. Burada textimiz çok durağan duruyor. Bu text'te de bir animasyon verelim. Textimiz burada. After Effects'in kendi içerisinde 2023 ile birlikte gelen textler var. Şurada preset bölümünde text'in içerisinde in out diye iki kısım var. In yani başlangıcına biz animasyon vereceğiz. Buradan herhangi bir tanesini seçebiliriz. Şöyle iniyorum. Buradan Typewriter'ı seçiyorum. Şu şekilde yazımız yazılıyor. Biraz ileride yazması lazım ki daha efektif dursun. Zeoside başlangıçta da yazabilir bu arada. Daha hoş durur gibi geldi şu an. Tamamdır. Bu şekilde okey. Dağlarımız biraz daha erken gelebilir. 5. saniyede değil de şöyle biraz daha erken gelsin. Kamerayla birlikte hemen çıkıyor olsun onlar da. Okey. Şimdi bunlara başlangıç ve bitişe biraz daha easily, biraz daha akışkan bir geçiş olmasını sağlamak istiyorum. Başlangıçtakileri seçtim. Sağ tık Keyframe Assistant'tan Easy Ease Out diyorum. Finaldekilere Easy Ease In diyorum. Şöyle gelip in diyorum. Bunu aynı şekilde null üzerindeki işlemleri de yapacağım. Başlangıçtakine out, finaldekilere in dedim. Ve finale geldiğimde de N tuşuna basarak sadece burayı ön izlemek istiyorum diyebilirim After Effects'te. Burası geriye doğru geldiğinde şu yandaki tabureler, tabure diyorum, bank da aynı şekilde yandan gelebilir belki. Bank seçeneğimiz de var şurada. Pozisyon diyorum. Keyframe'ine finaldeyken bir kez tıklıyorum ve başlangıçtayken de farklı yerde olsun diyeceğim ama şuradayken ayarlayıp bunu yana doğru çekip şöyle başa doğru aldığımda baştayken orada olacak artık. Geriye doğru geliyor. Ve bankımız da animasyonlu olduğunda daha 3 boyutlu etkisini yaratmış olduk şu an. Buna da aynı şekilde başlangıca Keyframe Assistant'tan in, finale in, başlangıca out diyorum. Ve finalimiz bu şekilde. Sadece biraz ileriye götürebilirim şunu ve Zeoside yazımız daha efektif bir şekilde gelebilir. Yazımızdayken U kısa yolunu kullanarak üzerindeki keyframe'leri de görebilirim. Ya başlangıç kısmımız buradaymış text'in yazılışı. Final kısmımız buradaymış. Bunu birazcık daha erkene alabilirim şöyle. Şuralarda yazımız final yapsın diyebilirim. Sağ tıklayıp Keyframe Assistant'dan Easy E dersem buna da kısa yolu F9. Finalde bu şekilde bir videoya kavuşmuş oluruz.
Şuradaki bankların üzerine bir model yerleştirerek vesaire de bunu süsleyebilirsiniz. O süsleme kısmı size kalmış bir mevzu. Ama şu şekilde bir Illustrator dosyasını nasıl animasyona çevirebileceğinizi kısaca öğrenmiş oldunuz. Hem de 3 boyutlu kamera ile birlikte. Umarım sizin için yararlı olmuştur. After Effects 2023 ile ilgili daha fazla eğitim istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ne oldu?
Ne oldu önemli değil İlkan'cığım. Sen ne anladın bundan? Sen ne anladın bundan? Önemli olan o yani. Anlatabildim mi?